Evet arkadaşlar. Şimdi sizin mucize deneyinizi yapacağız. İlk olarak gerekli malzemelerimiz: bir bulaşık deterjanı, içi süt dolu bir çukur tabak, keçeli kalemler, bir tane koparılmış peçete ve yedek peçete. Şimdi ilk peçeteyi alıyorum. Şöyle keçeli kalemi de alayım. Şöyle dikey olarak. Şimdi kalemi açıyorum. Şunu rastgele boyuyorum. Sonra kapağını geri kapatıyorum. Ondan sonra başka bir renk alıyoruz. Açıyoruz rengimizi. Böyle boyuyoruz. Ondan sonra geri kapatıyoruz. İşte oluyor. Şimdi başka bir renk alalım. Ondan sonra böyle boyuyoruz. Ondan sonra sıra pembede olacak. Oldu. Bunu da kapatalım. Şimdi hiç yeşil olmamış. Yeşil ekleyelim. Şöyle ekledik. Başka hangi renk eklenmemiş bakalım hemen. Kahverengi ekleyelim. Böyle kahverengiyi de boyayıp kapattık mı? Şimdi başlayabiliriz. Bunun üstüne bulaşık deterjanı sıkıyorum. Size göstereyim. Ondan sonra bunu bunun içine atıyorum. Vay, çok güzel oluyor değil mi arkadaşlar? İşte videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Güle güle.